Buyuruyor Cenab-ı Hak. Dolayısıyla biz dini bir atıf gibi görüyoruz zamanın ehemmiyetini. Halbuki bu dini atıf dediğimiz şey, yani Cenab-ı Hakk'ın ifadesi, o aynı Cenab-ı Hak yaratan aynı zamanda. Yani o bahsettiğin sistemlere şekillerini, ölçülerini, boylarını, mesafelerini veren de Allah Azze ve Celle. O bakımdan bunun bilahare bileceğimiz, bilahare bulacağımız, öğreneceğimiz bir karşılığı var. O yüzden Cenab-ı Hak dedi ki Allahu lezî halaka seb'a semavatin, yedi göğü yaratan Allah'tır. Ve minel ardi mislehunne, yerden de benzerini yaratan O'dur. Yetenezzelul emru beynehunne, emir bunların arasında iner. Yani o yedi gök arasında emir iner. Bu emir işletiyor sistemi. Ve evhâ fî kulli semâin emraha. Her semaya Cenab-ı Hak emrini vahyetmiş. Yetenezzelul emru beynehunne dedikten sonra Cenab-ı Hak bize bu bilgileri verip ne diyor? لِتَعْلَمُوا, ilmini yapasınız, yani bilesiniz. اَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ şeyin kadir. Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve اَنَّ اللّٰهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ şeyin ilma. Allah'ın her şeyi ilmiyle ihata ettiğini bilesiniz diye. Ben size şimdi bu bilgileri veriyorum. Gün gelecek bu semanın şimdi mesela başlangıcından itibaren, patlamadan itibaren ayırdıkları dilimlere bakın. Semavat olarak, değil mi? Baktığınız zaman 7 dilime ayırıyorlar. Allah Azze ve Celle her semaya emrini işletmiş. Belki gün gelecek biz başlangıca dair ışıkları da yakalamaya başlayacağız. Şimdi biz bunları öğrendiğimizde Allah Azze ve Celle vaktiyle bunu vahyen söylediğini görünce anlayacağız ki Allah bunların hepsini ilmiyle ihata etmiş. Ve ennallâha kad ahâta bi kulli şeyin ilma. Şu halde biz içinde bulunduğumuz bu nizamda bu değişken zaman durumu ile dini olarak niye karşı karşıya geliyoruz? Niye her sene Ramazan'da başka